Hollanda'da Dışişleri Bakanlığı'nda ırkçılığın yaygın olduğunu gösteren bir rapor yayımlandı. Rapor, bakanlığa mensup memurların dünya çapında ve Hollanda'da Black Lives Matter protestolarının ardından bağımsız bir soruşturmanın bakanlıktaki ırkçılığı incelemesini istemesi sonrasında hazırlandı. İnceleme sonucunda yayınlanan raporda bakanlıktaki ırkçılığın saldırgan, doğrudan, aleni, bilinçli olmakla hemen göze çarpmayan, dolaylı, gizli, kasıtsız veya bilinçsiz olmak arasında değiştiği, iki kültürlü çalışanların ve beyaz olmayan yerel çalışanların ırkçılığın çeşitlerine maruz kaldığı belirtildi. Bakanlık Genel Sekreteri konuyla ilgili yaptığı açıklamada, ırkçılığın kurumumuzda yeri olamaz ve olmamalıdır. Bu tür olaylara yer olmayan bir çalışma ortamı sunamadığımız için üzgünüz. Bunun için tüm yönetim adına özürlerimizi sunuyorum ifadesini kullandı. Dışişleri Bakanı milletvekillerine yazdığı bir mektupta bakanlıktaki ırkçılık olaylarının ekstra acı verici olduğunu, çünkü her türlü ayrımcılığın yasak olduğunu ve uluslararası adaleti savunduklarını kaydetti.